Taksiciler bir anda ayağa kalktılar. Biz terk ediyoruz dediler. Çıkarken de bizim üstümüze yürümeye çalıştılar. UKOME bütün ilgili bakanlıklara vesaire devlet kurumlarına görüş almak için yazı yazıyor. Akabinde bir paylaşımlı yolculuk yönetmeliği için komisyon kurulacak. Bu komisyonda çalışma yapılacak ve sonrasında UKOME'ye oylama için gelecek. Kazanacağız demiştik, kazanıyoruz. İstanbul bizimle, İstanbul. İBB Başkanı'ndan da destek bekliyoruz. Şu anda bu konunun geçmesi için herkesten, bütün devlet büyüklerimizden destek bekliyoruz. Çünkü kazanacağımızı biliyoruz. 178 bin kişilik devasa bir aileyiz. 178 bin tencere demek bu. 178 bin insanın karnının doyması demek. Bu dünyanın her tarafında var. Türkiye'de olacak, engellenemez. En son olarak da beni burada güneşin alnında hava 42 dereceyken yalnız bırakmayan dava arkadaşlarımdan Allah bin defa razı olsun be. Hadi arkadaşlar, direksiyonlarımızın, gidonlarımızın başına.